Bu proje detaylarından yararlanabilirler diyelim ve sevgili Ümit'i çok bekletmeyelim. İz Medya Genel Yayın Yönetmeni sevgili Ümit Kartal, hoş geldin yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar, herkese selamlar.
Teşekkürler. Nasılsın öncelikle onu sorayım.
İzmir gibiyiz, biraz neşeliyiz bu arada. Güzel havalar da güzel, siz de iyisiniz. Takip ediyoruz Umut Yertutan.
Valla iyiyiz. Valla iyi olmaya çalışıyoruz işte Türkiye'nin genel başta siyasi gündemi olmak üzere Ümit. Tabii Türkiye'de birçok insanın gıptayla baktığı bir kentte yaşıyorsun. Ben de bir İzmirli olarak yaklaşık 30 yıldır zaman zaman gelip gidiyorum. Ankara'da hayat devam ediyor meslek gereği. Düzenimiz burada. Seninle yayın yapmak çok keyifli olacak. Öncelikle onu söyleyeyim. Keyifli bir konuyla başlayalım. Gerçi yapılan açıklamalara eleştiriler var. Onları da soracağım sana ama 9 Eylül İzmir'in kurtuluşuydu. Sevgili Tarkan müthiş bir konser verdi. Milyonlar izledi. Gerek sosyal medya üzerinden gerek Gündoğdu'da bizzat gelerek. Sayın Başkan Tunçsoyer bir konuşma yaptı. Biliyorsun o konuşmadan
Evet.
ya bir cümle çok eleştirildi. Onu da biraz sonra hatırlatacağım ama 9 Eylül üzerinden geçti 4 gün. Hala konuşuyoruz, hala konuşuluyor. Yani İzmir'de gazetecilik yapan bir isim olarak o geceyi bize çok kısa böyle anlatır mısın? Nasıldı o gece?
Bir kere şöyle söyleyeyim, ülkenin başkaca taraflarından nasıl hissediliyor bilmiyorum ama İzmirliler çok keyifliler. Sadece o gece bakımından değil, yaklaşık ondan öncesinde de bir hafta öncesinden çok canlı etkinliklerle Kurtuluş'un 100. yılı İzmir'in çeşitli ilçelerinde ve merkezinde kutlanıyor. Bir de biliyorsunuz 91. İzmir Enternasyonel Fuarı da aynı döneme denk geldi ve Çin konserleri etkinliklerle devam ediyor.
Evet.
Şimdi o gece şöyleydi. Bir talihsizlik yaşandı 2 gün önce. Sahne çöktü biliyorsunuz.
Evet.
Artık buna talihsizlik mi diyelim, şans mı diyelim? Yani neyse ki önceden çökmüş. O gün olsaydı çok daha ağır şeyler olabilirdi.
Evet.
Ama İzmirlilerde şöyle bir tepkiye sebep oldu. Sahnenin çökmesinden mutlu olanlar olduğunu fark etti İzmirliler. Bir ruh hali olarak bunu hepimiz fark ettik.
Nasıl yani kimler mutlu oldu?
Sosyal medyaya da şöyle yansıdı. Yani genel olarak kutlamalardan 100. yılın kurtuluş kutlamaları ile ilgili bir rahatsızlık ruh halini İzmirliler hissediyor. O gün sosyal medyada şöyle yansıdı. Yani sahnede değil, çimlerde bile Tarkan söylese biz yüz binler olarak alanı doldurmaya hazırız. Hep beraber el birliğiyle bu sahneyi kuralım.
Evet.
Ruh hali zaten oluşmuştu. O güne gelirsek İzmir'in ayrıca 6 ayrı ilçesinde de ekranlar, sahneler oluşturuldu.
Evet.
Yani o gün oraya Gündoğdu Meydanı'na gelemeyenler için mesela Çeşme'de, Menderes'te, Selçuk'ta, Seferihisar'da, Narlıdere'de büyük sahneler, yani bir konser havasındaymış gibi sahneler oluşturularak konser izlendi.
Evet.
Sadece konser dememek gerekir. Çünkü Tarkan saat akşam 10'da çıktı, gece 10'da çıktı.
Ama günün erken saatlerinden itibaren gösterileri izlemek üzere on binlerce İzmirli zaten alanı doldurmuştu. Öncesinde yine belgesellerle, konuşmalarla, Tunç Başkan'ın da çok tartışılan, neden tartışıldığını hala anlayamadığımız konuşmasının olduğu anlarda da zaten kalabalık ve coşkuluydu. Bunu söylememdeki sebep şu: sıradan bir konser gibi değerlendirilmedi Tarkan konseri. İzmirliler bakımından da öyle.
Evet.
Neden diyorum bunu? Bir kere bir İzmirli olarak Umut Yertutan, siz çok iyi biliyorsunuz. Ve İzmir'de yaşayanlar, İzmir'i takip edenler çok iyi biliyor ki İzmir'in kurtuluşa, Atatürk'e, Atatürk devrimlerine dair bir hassasiyeti ve sevgisi var. Sadece resmi törenler dışında da zaten İzmirliler. Diyelim ki İzmir başka bir siyasi irade tarafından yönetiliyor olsaydı ve törenler, kutlamalar olmasaydı, İzmirliler zaten balkonlarında kutluyorlar bunu, mahallelerinde kutluyorlar bu özel günleri aynı zamanda. Bir de bununla birlikte engellenen, yasaklanan festival kararları, konserler, biliyorsunuz ülkenin dört bir tarafında konserler yasaklanıyor.
Evet.
Buna dair bir tepki vardı. Yine aynı şekilde Gülşen'in tutuklanması, söylediği sözlerden ötürü tutuklanması, sonra ev hapsine çevrilmesine dair bir tepki vardı.
Evet.
Topyekün aslında İzmirlilerin bir, ülkedeki siyasi ortama dair tepkileri, ikincisi de umudu büyütmeye dair özlemlerinin yansımasıydı kutlaması.
Evet.
Bunu nereden örneklendirebilirim? İzmir Internasyonel Fuarı konserlerinden bir tanesi Gülşen konseriydi.
Evet.
Ama ev hapsi nedeniyle gerçekleşemedi. Gülşen gelemedi konsere. Konser iptal edilmedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Gülşen'in ekibini sahneye çıkardı ve dedi ki hadi hep beraber söyleyelim. Yani şöyle düşün, bir Gülşen konseri var İzmir'de.
Evet.
Sahnede Gülşen yok ama tıka basa dolu. Yani eğer sadece söylediği sözlerden ötürü başına böyle şeyler gelmemiş olsaydı, Gülşen orada olsaydı belki o kadar dolmayabilirdi.
Evet.
O yüzden Tarkan konseri de sadece sıradan bir Tarkan konseri değildi zaten İzmirliler için.
Evet.
Ve o yüzden çok özel, coşkulu bir kutlama gerçekleşti diyebiliriz.
Evet, sevgi...
Ama
Ha, buyur. Evet, devam et.
Tunç Başkan'ın o gün orada yaptığı bizce tarihi konuşma sonrasında tartışılmaya da devam etti. Burada kısa bir ön bilgi verebilir miyim? 9 Eylül'ün 100.
Tabii.
yıl kutlamaları ile ilgili tartışmalar aslında İzmir'de öncesinde başladı. Yani sadece Tunç Başkan o günkü konuşmasında değil, öncesinde başladı. O da şu 100. yıl kutlama afişleri İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin 4 farklı afiş gündeme getirildi. Hem Cumhur İttifakı partileri tarafından hem de iyiparti İzmir Milletvekili Musavat Dervişoğlu tarafından. Musavat Dervişoğlu tarafından biraz daha yumuşak şekilde ama Cumhur İttifakı partilerinin temsilcileri tarafından daha sert şekilde. O da şu: bağımsızlığın 100. yılı, demokrasinin 100. yılı, Cumhuriyet'in 100. yılı ve barışın 100. yılı diye 4 farklı kutlama afişleri oldu.
Evet.
Bunlardan özellikle barış kelimesine dair bir gümbürtü koparıldı. Yani neden barış kelimesiyle kutluyoruz İzmir'in kurtuluşunu diye. Burada çok net ifade etmeliyim. Tunç Başkan ve aslında o gün Tarkan konserinde alanı dolduran yüz binler, ekranları başında izleyen milyonlar barış kelimesinden rahatsız olmadıklarını ispat etmiş oldular.
Evet.
Sonrasında konu bu Vahdettin konusuna geldi. Dün İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde de yine Biliyorsunuz Tunç Başkan çeşitli yayınlarda bu konuya cevap verdi ama İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi dün akşam toplandı. Orada da bu tartışma gündeme geldi. Dilerseniz oradan aktarabilirim.
Ümit, sevgili Ümit, müsaade edersen Tunç Soyer'in o cümlesini bir hatırlatalım. Meral Akşener, İYİ Parti lideri sabah bir televizyon yayınına katıldı. Fox TV'de sevgili İlker'in konuydu. Bu konu da soruldu kendisine ama müsaade edersen önce bir Soyer'in o cümlesini hatırlatalım. Ne dedi Soyer o konuşmada? 100 yıl önceydi bu toprakları yönetenler gaflet, delalet ve hatta hıyanet içindeydi. Gençleri, kadınları ve geleceği hiç düşünmediler. Sadece saraylarındaki saltanatı korumak için bütün milleti ateşe attılar demişti Sayın Başkan. Tabii sözlerine açıklık getirdi, onu biraz sonra konuşacağız ama Meral Akşener ne dedi bu sabah? Şunu söyledi, Atatürk'ün sözlerini, şunu da hatırlatalım, Nutuk'tan alıntı yaptığını dile getirmişti başta Soyer ve CHP kurmayları. Şunu söyledi Meral Akşener, Atatürk'ün sözlerini hüküm cümlesi olarak kurduğu için bu dönemde bizim yarattığımız atmosferi bozuyor. Bunlardan kaçınılması gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Daha dikkatli olunması gerektiğini düşünüyorum dedi Meral Akşener. Şimdi bu tartışmalar oradan baktığın zaman nasıl yorumlanıyor? Fotoğraf nasıl okunuyor Ümit?
Evet, şimdi ben de bir ek bilgi ekleyeyim buraya.
Lütfen, lütfen.
Atatürk'ün olabilirler sözünü diyor Meral Akşener.
Olabilirler, evet.
Olabilirler sözünü hüküm olarak değerlendir diyor. Dün yine İzmir Büyükşehir Belediyesi MHP Grup Başkan Vekili Selahattin Şahin İzmir Büyükşehir Belediye Meclisi'nde konuşuyor. İz Gazete'nin başarılı muhabiri Gizem Taban'ın aktardığı üzerinden okuyorum size. Diyor ki, Nutuk'tan ilham aldınız diyor Tunç Soyer'e. Sizin ilham aldığınızı söylediğiniz Nutuk'un 5. sayfasındaki paragrafta Atatürk 1919 yılında memleketin içinde bulunduğu durumu özetlemiş. Fakat asla Sultan Vahdettin için gaflet, delalet ve hain kelimelerini kullanmamıştır. Siz Atatürk'ün sözlerini bağlamından kopardınız. Nutuk ve Atatürk'ü referans göstererek kendi kişisel düşüncelerinizi deklare ettiniz diyor. Daha köşeli bir şekilde. Yani Meral Hanım'ın söylediğinin sert halini MHP Grup Başkan Vekili söylüyor ama burada bir netleştirmek gerekir. Hemen elimde de yani İzmir'deki ruh halini aktarmak bakımından gösteriyorum. Yani herkesin elinde belki de bir nutuk öyle mi demiş diye. 5. sayfa değil, Selahattin Şahin'e buradan belki bir cevap olur. Direkt 1. sayfadan okuyorum.
Evet.
Çünkü Meral Hanım da olabilir dedi. Yani Atatürk'ün olabilirler ifadesini kesin hüküm olarak söylemesi doğru değildir diyor ama Mustafa Kemal Atatürk'ün yazdığı Nutuk kitabının 1. sayfası. 5. sayfa da değil. Bu aralar İzmir'de Nutuk elden ele dolaşıyor.
Evet.
Tam şöyle diyor. Aktarabilir miyim müsaadenizle?
Tabii lütfen.
1919'da 19 Mayıs günü Samsun'a çıktığımda genel durum diye anlatıyor. Ulusu ve ülkeyi dünya savaşına sokanlar kendi hayatlarının derdine düşerek ülkeden kaçmışlar. Saltanat ve hilafet makamında bulunan Vahdettin soysuzlaşmış. Kendini ve yalnızca tahtını güvenceye alabileceği alçakça önlemler araştırmakta. Damat Ferit Paşa'nın başkanlığındaki hükümet Zavallı, beceriksiz, onursuz ve korkak, yalnızca padişahın buyruğuna bağlı ve onunla beraber kendilerini koruyabilecek herhangi bir duruma razı. Mustafa Kemal Atatürk sayfa 1, ya 5 de değil.
Evet.
MHP Grup Başkan Vekilinin söylediği. Şimdi burada gaflet, dalalet, ihanet içindedirler dışında bir şey söylemiş oluyor mu Mustafa Kemal Atatürk? Çok net olabilirler mi demiş oluyor Meral Hanım'ın dediği gibi. Aslında çok net şekilde ihanet içinde olduklarını söylüyor. O yüzden İzmir'den bu konu nasıl tartışılıyor?
Evet.
Özellikle İzmir Milletvekili, Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Milletvekili Murat Bakan başta olmak üzere yine Kani Beko çok sert ifadelerle bu durumu net, köşeli ifadelerle anlattılar.
Evet.
Tunçsoyer çıktı her yayında, her platformda anlattı. Doğal olarak tüm Türkiye'de tartışıldığı gibi İzmir'de de tartışılıyor. Siz daha iyi bir İzmirli olarak biliyorsunuz ki İzmirlilerin en hassas noktası Mustafa Kemal Atatürk.
Evet, Tunç Soyer'in, Sayın Başkan'ın da bir cevabı var. Bir ara verelim soluklan Ümit'ciğim. Bir dinleyelim ne diyor, devam edelim lütfen.
Memlekette eğer o hafızayı tazelemezseniz bir gün birileri vatan hainlerini kahraman yapmaya kalkar. Bir gün birileri onlarca meşakkatle kazanılmış zaferleri bir kurşun bile sıkılmadan kazanılmış zaferler olarak tarif etmeye kalkar. Biz hafızamızı tazelemek mecburiyetindeyiz. Halim Vahdettin vatanı terk etti. İlkokul, ikinci sınıf bilgisi başka bir tarihi yazmaya kalkışılabilir. Ama gerçekler değişmez. Başka bir çaba içine girebilirsiniz. Onu kahraman göstermek isteyebilirsiniz. Ama gerçekler değişmez. Çanakkale geçilmez denilen, binlerce şehit verilen Çanakkale geçildi. Nasıl geçildi? Hiç kurşun sıkılmadan geçildi. Ne oldu o şehitlerin aziz hatırası? Vahdettin ve Damat Ferit Paşa Sevr'i imzaladılar. Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u almış, dünyanın o tarihteki en karizmatik, dört dil bilen, vizyon sahibi genç bir lideri. Bizim atamız, iftihar ediyoruz. Atalarımızla iftihar etmek birilerinin tek elinde değil. Hepimiz bu vatanın insanıyız ve onların hepsi bizim atamız. Piri Reis nasıl atamızsa, Mimar Sinan nasıl atamızsa, Barbaros Hayrettin Paşa nasıl atamızsa, Fatih Sultan Mehmet Han bizim atamız. Bizim ecdadımızla bir problemimiz yok. Vatan hainleriyle vatan kahramanlarını ayrıştırmak lazım. Eğer ayrıştırmazsanız, aynı kaba koyarsanız olmaz. Şehitlerin ruhunu incitirsiniz. Bizim milli kahramanımız Mustafa Kemal Atatürk'ü 5 tane idam fermanı çıkartıp öldürmek istemişler. Kim? Vahdettin. Kaç tane suikast düzenlemişler? Kim?
Damat Ferit Paşa. Ve ne yapmışlar? İngiliz zırhlarına binip gitmişler. Şimdi ben bu atamın nesini savunayım?
Evet sevgili Ümit, aslında Sayın Başkan çok net cümlelerle eleştirilere de yanıt vermiş. Bu konuyla ilgili son sorum şu olsun. Yılmaz Özdil, sevgili Yılmaz abi köşesinde yazdı. Gündoğdu'ya çıkan caddelerden, sokaklardan birine Alsancak'ta o meydana çıkan sokaklardan birine Tarkan ismini verelim dedi. Böyle bir çağrısı, önerisi oldu. Hani Fahri hemşerimiz olur dedi. Çünkü o konser gerçekten tarihi ve unutulmaz bir konserdi. Böyle bir şey gerçekleşebilir mi?
Şöyle şeyler tartışılıyor. Bugün gazetemizi arayanlar oldu yine. İz Gazete'yi arayanlar oldu. İzmir'de 6 SMA hastası çocuk var.
Evet.
Bu konserin gelirleri biliyorsunuz başkan açıkladı. Tarkan bağış yapacağını, hayır işlerine kullanacağını, cebine bir kuruş girmeyeceğini, yurt yapılabilir, kreş yapılabilir üzerine düşünüyoruz, beraber istişare ediyoruz dedi.
Evet.
Aileler arıyor İz Gazete'yi. Çocuğun kampanyasına bağışlanabilir diye. O da mümkün. Yani İzmir'de Tarkan özellikle de bu konserden sonra da aynı zamanda bir sembol haline geldi.
Evet.
100. yılla ilgili bir sembol haline geldi. Tüm bu tartışmalarla da. Başkanın konuşması tekrar az önce hatırlattı. Yani eski meclis başkanının İzmir'in kurtuluşuyla ilgili, İsmail Kahraman'ın İzmir'in kurtuluşuyla ilgili söyledikleri de mesela konserin güçlü, kuvvetli geçmesinin sebeplerinden bir tanesidir. Konuşmanın başında söylemiştim. Bir açıklama geldi. Onu da özellikle kısaca hatırlatmak ve okumak istiyorum. Bugün Tunç Soyer'e destek amacıyla aydın ve sanatçılardan bir açıklama geldi. İçinde Ataoğlu Behramoğlu, Orhan Aydın, Barış İnce, Zülfü Livaneli, Levent Üzümcü, Ünal Ersözlü gibi isimlerin olduğu gericilik savunucularıdır bunlar diye bir açıklama geldi.
Evet.
Bu saldırılar asıl korkuları, nefretleri Atatürk'e, Cumhuriyet'e, Türkiye'mizin aydınlığa susamışlığına, başta 9 Eylül'ün İzmir olmak üzere kurtuluşumuzun bütün ülkedeki 100 yıl kutlamalarının coşkusuna ve görkeminedir. Saldırıları boş ve zavallı bir çırpınmadır diye aydınlardan da bir açıklama geldi bugün.
Peki caddeye Tarkan ismi verilme ihtimali nedir Alsancak'ta?
Dün gün meclis gündeminde bu tartışılmadı İzmir Büyükşehir Belediyesi meclis gündeminde ama muhtemelen Yılmaz Özdil çok okunuyor.
Evet.
Yankı da uyandırdı. Muhtemelen yeniden gündeme gelecektir bu konu.
Anladım. Peki bir siyaset sorun var müsaadenle. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı altılı masadan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyoruz ama çok konuşuluyor. Mahmut İzmir Milletvekili değil mi Kemal Bey?
Öyle biliyorum ben, evet, İzmirli.
Değil mi Ümit'ciğim, İzmir Milletvekili?
Kim?
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu.
Tabii tabii İzmir Milletvekili.
Tabii o bir yanlışlık yapmayalım maddi olarak, o yüzden teyit etmek adına sordum. Şimdi kendisinin ortak adaylık konusunda, yani Kemal Bey'in ortak adaylığı konusunda İzmir'de konuşulanlar neler, nasıl bakıyor? Bir gazeteci olarak kulisler nasıl orada, nasıl bakıyorlar?
Aslında çok farklı değil. Bunu yurttaşların tartışması ayrı, işte Cumhuriyet Halk Partilerinin tartışması, partilerin tartışması ayrı. Ama yani çok haddimi aşarak bir ifade kullanmak istemiyorum ama şunu söyleyeyim konsere de bağlayarak. Kemal Kılıçdaroğlu İzmir'in Kurtuluşu'nun 100. yıl konserine geldi. Cumhuriyet tarihinin en kitlesel konserine geldi. Sıradan bir aday politikacı İşte milyonları karşısına bulmuşken kendi hedef kitlesi ve seçim bölgesi orada vurgular yaparak kendisiyle ilgili bir çalışma yürütebilirdi. Torunum ve eşimle beraber geldim. Siyasette bir yere kadar bu coşkuyu paylaşmak için geldim dedi. Sadece bayraklarla çıkıp alkışladı. İzmirlilere bir kalp işareti gönderdi. Bunun yansımasını söyleyebilirim. Bu mesela çok naifçe, çok hoş karşılandı. Neden diyorum? Çok hassas. Bunun anlaşılması gerekir. Ülkenin başka şehirlerinde yaşayan yurttaşlarımız bakımından anlaşılması gerekir. Kurtuluşa, Atatürk'e, 9 Eylül'e dair İzmirlilerin hassasiyeti. Şimdi afiş tartışmalarını söyledik ya. Şimdi aynı hassasiyet Tunç Soyer için de geçerli. İzmir'in dört bir tarafında kurtuluş afişleri var. Bir tanesinde bile Tunç Soyer'in fotoğrafı yok. Cumhuriyet Halk Partisi burada 22, yani 20'nin üzerine belediyeyi yönetiyor. En çok oy aldığı şehirlerden bir tanesi. Bir tanesinde bir yerde Kılıçdaroğlu fotoğrafıyla olmadı. Ama İzmir'in dört bir tarafında Adalet Kalkınma Partisi imzalı, Recep Tayyip Erdoğan fotoğraflı, İzmir'in kurtuluşunun 100. yılı kutlu olsun afişleri donatıldı. Mesela bunların içinde de Atatürk yoktu. Tüm bunların hepsiyle beraber birleştiğinde İzmirlilerin bir tabii bir taraftan Tunç Soyer'e, bir taraftan işte Tarkan'a, Kemal Kılıçdaroğlu'na o gün gelip siyaset yapmayan ve sadece selamlayıp saygı duyup ayrılan Kemal Kılıçdaroğlu'na sevgisi artıyorken diğer taraftan da ya bize dayatılıyor burada, başka bir şey dayatılıyor. Atatürk görmezden geliniyor özellikle tepkisi de Adalet Kalkınma Partisi'ne artıyor.
Anladım. Peki yani aslında Türkiye geneli demek yanlış olur ama anketlerin ortak dili değil mi sevgili Mahmut? Böyle söylemek daha doğru olur. Anketlerin ortak dili de aslında Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı konusunda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önünde olduğunu ortak dil bunu söylüyor.
Evet, bütün anketler aşağı yukarı evet öyle gösteriyor.
İzmir'den de yansıması çok farklı değil. Son sorum şu, çok kısa rica edeceğim Ümit. Tabii yerel medya, şimdi sen çok uğraşıyorsun biliyorum yıllardır, yaklaşık 6 yıl oldu yanılmıyorsam.
6,5 yıl, evet.
6,5 yıl Alsancak'ta küçük bir ofiste başladın, sonra büyüttün, başka bir adrese taşındın, YouTube üzerinden yayınlar yapmaya başladın. Genel yayın yönetmeni olarak şunu sorayım, yerelde ayakta durmanın ne kadar zor olduğunu tüm Türkiye genelinden de İzmir'den de biliyoruz. Nasıl gidiyor? Yani <laughs> dükkan açık şu anda ama nasıl gidiyor?
Ya çok zor. Bugün de yine burada Basın İlan Kurumu'nun yetkilileriyle İzmir'in yerel gazetecilerin toplantısı vardı. Ben bu yayına katılmak için katılmadım. Sevgili Murat Atilla bizim adımıza katıldı. Biz burada 20 kişilik bir ekibiz, genç bir ekibiz. Hep beraber fedakarlıklarla İzmir'in tüm diğer yerel gazeteleri, televizyonları ve radyoların olduğu gibi çok zor. Çünkü biliyoruz ki bir taraftan da işte 4 erk, tek erk etrafında birleştirildi. Bunlardan bir tanesi de medya.
Evet.
Medyada tek sesli hale getirildiği için yerel medya en görmezden gelinen durumda. Bunu çok açıklıkla ifade etmeliyim. Yerel yönetimler ancak alternatif iktidara alternatif yerel yönetimlerin olduğu şehirlerde yerel medyalar biraz nefes alabiliyor. İzmir'de de burada çeşitli internet siteleri, gazeteler, radyolar, televizyonlar o ya da bu şekilde yerel yönetimlerle ancak ayakta kalabiliyor.
Evet.
Şu nasıl ki ülkenin çözülmeyen çokça problemiyle ilgili Yaklaşık 8 ay sonra gerçekleşecek seçimlere dair bir beklenti varsa, biz gazetecilerin de sektörümüzün problemleriyle ilgili beklentimiz olur da bir iktidar değişikliği olursa ve yeniden yasama, yürütme, yargının yanında medyada bir bağımsız güç olarak değerlendirilirse, işte Tele1 gibi ulusal büyük televizyon kanallarının bağımsızlaşmasının da önünü açabilecek hamleler atılırsa yerel medyada kurtulur diye düşünüyoruz.
Evet.
Hep beraber emek harcıyoruz. Sizlerin emeklerine sağlık. Buradaki arkadaşlarımızın, Türkiye'nin her yerindeki yerel gazetecilerin emeklerine sağlık.
Ümit, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Katılman gereken de bir toplantıya katılmayarak bu yayına katıldığın için görüşleri.